Özellikle yaz aylarında, yani yaz kış fark etmez bence ama özellikle yaz aylarında deodorant kullanılması farzül aynıdır. Böyle alnıma yazarak dolaşmak istiyorum ya. Kullanmayanlar bizim hakkımıza giriyorlar. Özellikle toplu ortamlarda iyice dayanılmaz, katlanılmaz hale geliyor. Vay efendim kimyasalmış, sağlıklı değilmiş, kanserojen madde içeriyormuş. Doğal olanları da var. Ben de doğal ürünler kullanıyorum ve bütün gün koruyor beni. Bir de bu doğal ürün saplantısı olan kişiler var. Ben sadece doğal ürün kullanıyorum. Neden saplantı diyorum? Benden mesela bir ürün önermemi istiyor. Ürünü öneriyorum. Doğal değil ki diyor. Bu kez doğal ürün öneriyorum ama ben doğallıktan yanayım, ürün kullanmıyorum diyor. Yahu doğallıktan yanasın, doğal ürün öneriyorum sana. Sen doğal olacaksın diye benim burnumun direği kırılmak zorunda mı? Ya ben artık böyle dayanamıyorum ya. Ya sanki biz de böyle içinde alüminyum olan, içinde çok böyle zararlı maddelerin, kanserojen maddelerin olduğu ürünler kullanıyoruz. Hayır, bizim kullandığımız ürünler de doğal ürünler. Bu kez bu mesele üzerine konuşunca iyi de benim terim kokmuyor ki. Benim bilgime göre her insan terler ve teri de kokar. Yani benim bilmediğim özel bir yaratılışa mı sahipsin? Yani sen misko amber kutusunun içine mi düştün? <laughs> Yani senin terin neden kokmasın ya? Sadece sen kendi kokuna alışmışsındır. Belki kokunu alamıyorsundur ama biz alıyoruz. Sen Allah'ın en şanslı kulu değilsin. Yani çık bu kafadan. Yani bu kadar reklam dönüyor. Biraz üzerine alınsana. <laughs> Yani hiçbirini yapmak istemiyorsan al karbonat sür ya. Karbonat limon sür ya. Rica ediyorum lütfen, altını kırmızı puntolarla çiziyorum. Benim gibi koku hassasiyeti olan insanları bayıltmayın lütfen. Bizi de biraz düşünün.